Selamın aleyküm arkadaşlar. Ben Peşmerge. Kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi sizlerle yalnız kurt gireceğiz. Böyle yumrukla dalacağız adama. O zaman yumruk şov başlasın. Övünmek gibi olmasın ama iyi boksörümdür ben. <laughs> Şimdi adamı bir güzel pataklayacağız. Şu gözlere baksanıza, ateş fışkırıyor adam. Ne alak? Desert alalım. Karşıya da bir Arap vermiş. Neredesin oğlum sen? Adam sağlam galiba. <laughs> Oğlum hayırdır sana, ben boks şampiyonuyum. Like da attı bize. Thank you, thank you yavrum. Sevdim ben bu adamı. Neredesin oğlum sen? Orada açık bekliyor. Vay çakal. <laughs> Oğlum ben boksörüm lan. Sen kimsin? Arap'tır ha. Ne almış? Çifte almış. Kesin tarıyor. O hem de iki tane almış. Tarama modunu açacakmış şimdi. Valla ben de tararım. Söyleyeyim baştan. <laughs> Adam oynamıyor mu ne? Oğlum ben boksörüm. Hayırdır sana kardeş? Aha kalp veriyor. Thank you, thank you. Dur biz de bir kalp verelim. Oyna oğlum oyna. Oyna oyna. Kanka oynasana ya. Ne yapıyor bu ya? Aha. Adam oynamıyor galiba.
Bir tane AVM alalım. Bizi vuramaz. Yumrukla güzel oynuyorum ha. Bundan sonra yumrukla da alacağım. Aha. Ne oldu la? <laughs> Vallahi güzeldi. Adama güzel bir kafa attık AVM ile. Evet, yumruk şov bitmiştir. Başarıyla tamamladık. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Daha güzel içeriklerle sizlerle olacağız. Hadi Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri. Bay bay.